Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elmas zırh nasıl yapılır göstereceğim. Öncelikle çalışma masası, bir tane çalışma masası ve 24 tane elmasa ihtiyacımız var. Çalışma masasını yere koyuyoruz. En üstte sağ ve sola elmas koyuyoruz. Ortadan sağ ve sola elmas koyuyoruz ve elmas kaskımız hazır. Şimdi en üstten sağa sola ve ortaya elmas koyuyoruz. Ortadan sağ ve sola altın koyuyoruz. En alttan sağ ve sola demir koyuyoruz ve elmas pantolonumuz da hazır. En üstten sağ ve sola elmas koyuyoruz. Ortadan sağa sola ve ortaya demir koyuyoruz. Altın koyuyoruz. Elmas koyuyoruz. En alttan ortaya elmas koyuyoruz. Sağ ve soluna da elmas koyuyoruz. Ve elmas göğüslüğümüz hazır. En alttan sağ ve sola elmas koyuyoruz. Ortadan sağ ve sola elmas koyuyoruz ve elmas botumuz hazır. Şimdi giyiniyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.